Merhaba herkese, ben Fourth Dimension takımından Mehmetcan.
Ben de Ali.
Deney videoları serimize hoş geldiniz.
Bugün sizlerle dalış su balonu deneyini yapacağız. Burada üç tane balonumuz var. Birisinin içinde sadece hava var. Birisinin içinde e, havayla su karışık bir biçimde duruyor. Birisinin, birisinin içinde de sadece su var.
Şimdi deneyimize geçebiliriz. İlk olarak sadece içinde hava olan balonu koyuyoruz. Ve gördüğünüz gibi hiçbir kısmı batmadı. İkinci olarak içinde hem su hem hava olan balonu batırıyoruz. Ve gördüğünüz gibi balonun bir kısmı battı, bir kısmı batmadı. Üçüncü olarak içinde sadece su bulunan balonu koyuyoruz. Ve gördüğünüz gibi balonun neredeyse tamamı batıyor. Deneyimizin sonucuna geçecek olursak, sudan hafif olan her şey suda yüzer. Hava da sudan hafiftir. Bu yüzden birinci balonumuz suda yüzmüştür. İkinci balonumuz suda asılı kalmıştır. Ve de üçüncü balonumuz suya batmıştır.
Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki deney videomuzda görüşmek üzere.